Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz.
Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Horrific Housing oynuyoruz. Bu oyunda bir şekilde başka rastgele şeyler oluyor ve biz bunlardan kaçıp kurtulmaya çalışacağız.
Yani oyunda her şey olabilir.
Her şey. Mesela şu an tek karedeyiz.
Ve şu anda ve şu anda herkes bir kişinin evinde sadece.
Ve içeride birisi sıkıştı. Yani sanırım.
Aa, zile çalabiliyorum.
<laughs> Keşke basmasaydım.
Aa lan ne oldu bana?
Enes, Big Mac oldum.
<laughs>
<laughs>
What? Birisinin karesi genişliyor. Acaba kimin karesi?
Acaba kimin? <gasps> Ay'a gideceğiz. Ha, hayır.
Hey. Aga ben şu anda tipsiz canavar oldum.
Ve içeride şu an birisi var. Yani sanırım.
Boş ver onu.
Oo, içeride birisi var.
Aa, double jump'ım var.
Birisi rastgele bir kareye ışınlanacak. Acaba ki... Hayır! Hayır!
Ne oldu?
İçerideyim.
Daha güvendesin.
Oturayım bari. Pat. <laughs> Enes dondun.
Ya birisinin donma silah var. Ya birisi beni donduruyor, diğeri de bana vuruyor.
Ama canın gitmiyor. E ben ne yapacağım burada?
Kafam küçücük. <laughs> Kafam küçücük.
Maymun. Maymun var oyunda. Lan. <gasps> Everest'ti.
Da. Lan ben şu anda en yukarısındayım. Aa sen de.
Ben de. Size double jump'ım var.
Aa Dragon isimli kişinin dondurma silahı var.
Aa, Enes öldüm ben sanırım. Evet, öldüm. Ama haritanın dışına attı. Ben ne yapayım? Aa, sen kaldın.
Kalkanım var. Aa ben kazandım. Yay.
İşte budur.
Para da verdi. Aa, takım takım.
<gasps> Ölümcül lazer. Ölümcül lazer.
Aga ölümcül lazer ne ya?
Ama ne eğlenceli.
Allah aşkına.
Yani sanırım.
Aga ne olduğunu biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Ya çok şey. Bari hasar versin birkaç tane.
Aa.
Yani şey yapıyor.
Enes, bunları alabiliyorum.
Ne? Aa, al o zaman. 9 yazıyor. Oradan 9'a kadar alabiliyorsun.
İşte budur. Al lan, bunu alma. Heh, bunu da alma.
Oyun başlıyor. Takımla olmuş bu arada.
Of.
İnşallah birbirimize geliriz. Bildiğim kadarıyla bedava eşya da veriyor ve aynı takımda değiliz.
Evet, ben sarıyım, sen pembe.
Ya aga bak, kendi takım arkadaşlarım beni öldürmezse güzel.
Aa, kılıç verdi.
Şemsiye verdi.
Kılıç verdi bana. Abi, Enes, bence yanıma gelme. Ya, bence.
Lan bizim takımdan bir tane adam ki, bizim adamlara vuruyor.
Aa! Takım arkadaşlarına vuramıyoruz.
Vuruyor biliyoruz.
Nasıl lan? Ben vuramıyorum. Bak. Sen hasar yiyor mu?
Aa, hasar yemiyorum.
<laughs> Enes şemsiye dikki.
Ve ikinci şemsiyem var.
Enes'in evi şemsiyeci oldu.
İki tane şemsiyem var.
<laughs> Ya kule geldi Enes'e. Enes senin evin GG. Birinin kalesi genişliyor. Enes full sizin takımı biraz şey oldu. Eşyan yani. Biraz kek al. Oğlum Enes full. Lan benim evime. Benim evim orası. Ah, kendi evimdeki pastayı yiyeyim. Şurada beleş pasta varmış. Onu da yiyeyim. Tamam canım full. Oley. Lan. Ha, <gasps> evim yanıyor. Evim yanıyor. Birisi tuğla falan yapabiliyor.
<laughs> Bize bak. Kanka bize bak.
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Enes.
Aa, bizim bir tane adam sizin oraya gidiyor. Hayır, o öldürme onu. Aa.
Geçirdim bir tane.
Yıldırım çarptı kafama.
<gasps> Enes.
Yıldırım çarpıyor kafama.
Enes sizin yere gelebiliyorum.
Biliyorum. Beni öldürme.
Bakarız.
Bakarız diyor. Aa, öldürmüyor. Öldürüyor.
Aa, lan evimden atıldım.
Öldürüyor. Ve kendi evimde duramıyorum. Aga ben burada kapalı kaldım galiba. Aa, panzehir verdi bana. Kardeş ben kaçabilir miyim şöyle?
Oo, nerede söylüyordum. Ha, ben sizin yerindeyim de. Neredesiniz? Ya, yerinizi söyleyebilir misiniz canım arkadaşlarım? Neyse ben o adamı bıraktım.
3 tane şemsiyem var.
Oha. Oğlum kılıcım var ama hiç kimseyi öldüremiyorum.
Burada sokaklar fazla. Ya bizim adamları öldürme.
Kendi adamlarımı öldüremiyorum. Sadece sizin takım var.
Aa, hediye.
Hayır, aşağı düştüm.
Hot dog yedim. Yok lan, yiyemiyorum. Aa, yedim. Aa.
Öldüm ben.
İnsanların sağlığına bakabiliyor muyum? Ben sana mı bakabiliyorum?
Ya öf.
Ve ben Big Mac olmuşum.
Ne yaptım biliyor musun? Ya kendimi aşağı attım ya.
Nasıl?
Bilmiyorum.
Abi campfire'a bastım. <gasps> Hediyem düştü. Şabunum düştü. Dondum.
Bizim adamın dondurma silahı var. Mış. Yani varmış.
Bir tane sağlığı olacak birisinin. O da benim ya, cidden mi?
Death Note. Öf. Öldüm sen.
Ya neden? Ha, yanlışlıkla ateşe bastım. Ve aa, hiç kimse kazanmadı.
Kimse kazanmadı mı? Hayır, bizim takım kazandı.
Ay. Evet. Sizin takım kazanmış.
Ama ben kazanmadım.
Aga be. Elemental kim?
Elemental. Herkes ya, iki tane element soruyorlar.
Hayır ya.
Bir tanesini seçiyorsun. Ya inşallah güzel bir şey verir ya bana.
Bana genellikle kötü şeyler veriyor oyun bana.
Rezalet şeyler. Ne kötüsü.
Yumurta açacağım da o yumurta nasıl açılıyor?
Şeyden
Burada. Ha.
iki tane varmış sen yumurta.
Aa, açıyor.
Açılıyor, açılıyor.
Açıl artık.
Birazcık hızlı.
Açılma istersen. Yerine dur. O ne? Köpecik.
Bilmiyorum.
Köpecik verdi.
Soracak şimdi hava mı yıldırım mı?
Yıldırım ben çok iyi.
Speed boost veriyor. Yıldırım ne yapıyor?
Bilmiyorum ki. Ben toprak aldım. Yüzde
Ben hız aldım. Ben hızım.
Ben de toprak aldım.
Toprak ne?
Toprak %40 daha şey yapıyor.
Ne?
Az hasar yiyorsun. Oley. Abi. Aha. Lütfen benim yerimde olsun. Hayır. Neyse ya, oraya gelebilirsem bir şekilde. Çok. Aa dur lan, şuradan gelebilirmişim. Aa tamam, ben de vardım. Pat. Aa, birisine şans çalabilirim. Birisine dokun, birisine şans çalabilirim. <gasps> Düştüm. Ben öldüm.
Geldi ya.
Ya nesi güzeldi. Kes sesini.
<laughs> Neyse. Ölümcül lazer. Lütfen ölümcül lazer.
Kasabaya. Aga ölümcül lazer oynayamıyorum ben.
Ölümcül lazer. Ben de oynayabiliyorum yani sanırım. Ölümcül lazer.
Gel o zaman sen oyna.
Ölümcül lazer.
Vereyim tableti.
Ölümcül. Ver. Ciddiyim.
Peki sen nasıl oynayacaksın?
Oynayamayacağım.
Ya aga buradaki adamın tipe bak.
Dur bakayım. Hangi adam?
Şu adam.
Ha.
Boş ver.
Neyse çok geç.
Ölümcül lazer. Of.
Ölümcül lazer.
Lazerin dibinde olmadığım sürece pek bir sıkıntı arz etmiyor ama
Enes. Av. Bura bir aha.
ya aga şey
<gasps> Fury Love. Oh. Bana gelmedi.
bir an will fall from the sky.
<gasps> Allah'tan oradan çekilmişim.
Oluştur desene.
Orada iki tane eşya lazım.
Aa bana gelsin bana gelsin. Su yapıyor orayı. Trick or treat.
Hiç eşyam yok ya.
Trick or treat.
Trick or Nick. Aa dur zil.
Ya nasıl öldüm ya? Nasıl ölmeyi başardım?
Aa dur, bunun üstünde durabilirim.
Aga ya atladım orada ya. Nasıl değdim ben?
Yok, bu kötü fikirmiş. Neredeyse ben de ölüyordum.
Aa diğer adam sana gitmek için. Aga zili çalsana.
Oğlum çaldım zaten.
Öleceksin. Çünkü sıfır şekerin var. Diğer adamın 8.
Nasıl lan?
Şekeri az olan ölüyor.
Ya ama hile ya. O iki yere gidebilir ki. Onun çünkü su var. O tır çok hızlı geçti. Bir dakikada geçmiş.
Aga şu adama bak.
Bence
Ve Ghost Town.
yok ya. Ghost'tan çok sıkıntılı. Ketke.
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 Kedisi falan yok ya aga oğlum bu.
Kafası ketke.
Bu nasıl kedi?
Sen de farklı, ben de farklı o zaman.
Öf ben de çok daha yakışıklı bir adam.
Ya Ghost'tan çok kötü ya.
Aga güzel. Nesi kötü?
Çok kötü.
Zemin var.
Zemin var ama kasaba da seçebilirdik.
Ya kasaba yoktu. Ve karanlık olduğundan mı diyorsun?
Evet, karanlık. Videoda hiçbir şey gözükmeyecek. Ya da gözükebilir yani sanırım. Neyse.
Aa mezarlık. Aa Enes senin mezarlığın. Aa benim mezarlığın üstünde de gül var. <gasps>
Ne verdi?
Birisini öldürdüm yani sanırım.
Sakın bana ateş etme.
Umarım bir o kendi evimden atıldım.
Ya öf. Herkes de öyle oluyor biliyorsun değil mi?
Herkes öyle oluyor mu?
Herkes kendi evinde duramıyor.
Ha. Çok sıkıntılı o zaman.
Birisi getting powerful coin. Birisi getting powerful coin. Floor is lava. Bana sıktın.
Ya yok, şuradaki adamı sıkacağım.
Ben vardım.
Nasıl sıkacağım? Sen orada mıydın ya?
Evet. Bak bu benim.
Bilmiyordum. He. 3 kişi miyiz sadece oyunda? Diğerleri nerede?
Turda galiba 4 kişi. Evet 4 kişi. Ha, evet 4 kişi.
Oğlum bunlar çok yavaş canınızı gidiyor.
Musical chairs. Hayır. Şey 3 tane ya birkaç tane sandalye olacak. Sandalyeye oturmazsan öleceksin.
Bir sandalye. Ah sandalye. 3 tane sandalye var zaten.
Aga hayır ben oturayım.
Ama diğeri de şeydi, lavda. Riske değer.
Hayır. Ben öldüm.
Yanına niye patlıyorsun? Öldüm ben de. Al. Öldüm.
Öf. Bu arada adamlar senin şeyini alırsa şey kazanacak o bombanı.
Of. Umarım Gülü kazanır. Ne var oyunda? Ama benim kazanmam lazımdı. Oyunda 5 kişiymiş zaten. Umarım o sefer güzel bir şey gelir.
Aa bir şey açtım ben de. Aa bedava şey.
Ne?
Herhangi bir baca.
Rakonum var.
Baca kazandım.
Köpek kafam var. Aa kasaba.
Takım. Takım.
Enes köpeğim var.
Bacam var. Evimin bacası var oğlum. Ne diyorsun sen?
<laughs>
Evimin bacası oldu. Duman tüttürüyor.
Ben de baca istiyorum. Bu ne oğlum? Neyse kardeşim.
Aa şu şeyden yumurtadan çıkardığım şey. Welcome to team. Aa aynı takımdayız.
<gasps> Aynı takımdayız. İşte bu.
Aa bir de bir tane daha adam.
Gariban adam.
Gariban adam.
İsmi gariban adam o zaman. Enes.
Bak ışınlanmam var.
Şemsiyem var. Oğlum şuna çok iyi ya.
Adam bu arada pro bizim diğer adam. Aa dondurma ışını.
Dondurma ışını.
Dondurma.
Bez fazla fasulyeymiş.
Aa
Ama Adana gaz maskesi var.
Çünkü evi
Bok götürüyor.
Tövbe estağfurullah. Düzgün bir yerde dursana. Şey evin içine falan gir. Sana ışınlanacağım. Yanlışlıkla düşmeyeyim.
Gel.
Selamünaleyküm.
As hocam.
Aa!
Ne?
Adamlar vuruyor. Ateş ediyor.
Bizde maksimum olan şey şemsiye hem de pembe.
Işın kılıcım var.
Abi dondum ben. Abi evimden atıldım. Ne güzel.
Aga
Hasar yiyorum.
adamın yanına ışınlandım ve ona şeyle dalıyorum.
Evet. <laughs> İkimiz de silah çok iyi oynuyoruz. Lan uçtum birden.
Kılıcı olan kişinin yanına ışınlandım. Yanlışlıkla. Kendimi kurtarayım diye. Of.
Aa, kılıcım var. Değer mi sence?
Ne?
Bir de pasta varmış adamda. Hot dog aldım. Ya eşyamı çaldı. Neyse şemsiye pek de lazım değil aslında bana.
İşte şemsiyenin lazım olduğu yer.
Iı,
Aa, sarı rengim varmış evimde.
ya düştüm. Geçtim.
Neyi?
Ya abi neden ben buradayım?
Kılıcı al, kılıcı al, kılıç işine yarayacak biraz. Ama adam seni bırakmıyor. Öf.
Ahmet. Abi. Ah öldürdüm. <gasps> Kazandım.
Kazandın. No.
Yes.
Elemental.
Ay elemental çok kötü. Dağınık.
Aga nesi kötü?
Oğlum çok kötü şeyler veriyor.
Ya güzel şeyler de verebilir.
Bu niye zenci? Tamam artık değil.
Sana diyor galiba.
Ne?
No. Cause of you.
Yes be, ben kazandım. Adam dağılıyor şu an. Ezik velet.
Hayır, takım arkadaşı öldüğü için diğerini suçluyor.
Yıldırım ben.
Buz iyi mi?
Bilmem. Oğlum yıldırım ne işe yarıyor?
Ben yine hava aldım.
Ben yıldırım hiç okumadım. Enes yanına geleyim mi?
Evin içine gir.
<gasps>
Gir içeri gir. İçeri gir.
Son anda sana gelmişim. <gasps> Bank geldi.
Ne?
Bir yeri bank geldi.
Abi de şeyin var. O, buradan oku. Ha, yakın hasar yediğinde yakındaki bir adam. Bekle dur be. Dur be.
Benim hasar yemem lazım.
Evin benim bacası var. <laughs> Yaşasın. Birisinin karısı benim olsun. Benim olsun. O da olur.
Aa, tam da atlamak istediğim yer. Ben buraya geleceğim. Buradan beleş para kazanabiliyoruz diye biliyorum. Evet. Buradan beleş para kazanacağız.
Nerede? Para.
Umarım kazanırız.
Jetonları dönüştürmek için geri çık diyor. Çıkalım mı?
Ben fullleyince kadar buradayım aga.
Fulllemek kaç oluyor? 4, ay 1000 mi?
Sanırım. Evet, binlendi.
Benim de şimdi 1000
Aa, 10 para kazandım o kadar.
olsun.
TV mi var burada? Ben neyden nasıl sarıyorum lan?
Bir tane adamın alanı var.
Ya dondum ya. Bu yıldız ne işe yarıyor? Abi bu kaç saniye?
Bu ne?
Ne oldu?
Ya üstünde durduğum kare şey oldu.
Görünmez.
Hayır. Ya ışınlandım lan.
Abi ben de öleceğim şimdi.
Yukarıda bir yerlere ışınlandım.
Hani yaşıyor mu?
Yaşıyorum.
Kaç, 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 kaç.
Orada durursan seni o tarafa itiyor.
Abi yapma. Neyse tamam, çıktım buraya.
Unusual portal.
Beni öldürmeyin yeter. Oğlum bak git. Beni de öldüreceksin. Sen, kendini de öldüreceksin ve beni de öldüreceksin.
Neyse hatta bu süreli. Şimdilik. Oha, bir tane Big Mac dağıttı burayı. Aa Enes. O bankanın içinden geçmişler.
Bilmiyorum, bir anda buraya ışınlandı.
Oha.
Santas and what? Oha, meteor düşüyor.
Hadi bitsin. Şu an yarıda. Orada lan adam araba olmuş.
Adam araba mı olmuş?
Evet.
Hangi adam?
Şurada. Oralarda bir yerde. Bak.
Nerede?
Şey değil. Normal yerde.
<laughs> Adamın kıyafet. Öf ya. It's playing Flood Escape.
Oo ne zaman? Oh. Aa hayır, bizim adam.
Bizim adam mı?
Yani benim adam.
Senin adam mı?
Ha. Ha tamam artık.
O ölürse sen de ölüyorsun değil mi?
Hayır artık ölmem.
Bak o seni öldüremez. Yani senin yanında durursam seni şey olurum. Yani korunmuş olurum.
Korumuş. Bir meteor düşüyor. Umarım buraya düşmez.
Good night. <laughs> Aga, GN good night.
<laughs>
Şu kadın ne diyor?
İyi geceler diyor.
Ama yani aa, hot dog. Hot dog neye yarıyor?
Yiyince hem genişliyorsun hem de daha fazla can alıyor. Onun niye gide bir hot dog geliyor?
Go go. İkinci hot dogum var. Ama yiyemiyorum.
Birazdan yiyor. Ha, bak yiyorsun şu an.
Karenin kralı kim olacak?
Ah, onu almasam ne olur bence. O ne oğlum? Aa bu ne? Aa bu ne? Aa, aa. Aa vuruyor bu.
Lan bana sıkıyor.
Keşke hiç kullanmasaydım. Keşke hiç kullanmasaydım. Keşke hiç kullanmasaydım bunu.
Öldün mü?
Yok lan. Aha kadını benim sayemde aşağı düştü. Öldüm. Enes sen kaldın ve sen de kazandın.
Aa, ben kazanmışım.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Aa, araba var.
Kanala abone ol. <laughs> O zaman görüşürüz.
Araba var.
Bye bye.
Bye bye.